Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon Black 2 tam çözüm bölüm 8'e hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Collers'la savaşmış ve Desert'i gezmiştik. Bakalım bölümde bizi neler bekliyor. Artık çölleri terk edebiliriz. Şehre, medeniyete geri dönebiliriz. Ama şehre dönmeden önce burada yapmak istediğimiz bir şey daha var. O da takımımıza yeni bir Pokemon katmak. O Pokemon'u da tam olarak burada arayacağız. Onu bulmak biraz uzun sürebilir. O yüzden bulduğumuzda görüşmek üzere. Aradığımız Pokemon'u bulduk. Aradığımız Pokemon bir Dwebble'dı ve karşımıza tam 21 level çıktı. Burada da zaten 19 ile 21 level arasında çıkıyor ve 21 level karşımıza çıkması bence büyük şans. Onu bulana kadar herhalde 10 Pokemon falan gezmişimdir ve bununla karşılaştığımız ilk round. Ben ona saldırmadım, o bana saldırmadı ve Poketopu atmadım. O yüzden şimdi Quick Ball sallayabiliriz. Umarım ilk Poketop'unda onu yakalayabiliriz. Aynı zamanda bu Pokemon'u Hüseyin'e armağan ediyorum. Tam desteğin için teşekkür ederim. Sen istediğin gibi Dwebble'a takımıma katıyorum ve istediğin nickname'i veriyorum. Bakalım ilk Quick Ball'da Dwebble'ı yakalayabiliyor muyuz? Kesinlikle. Quick Ball'u bu yüzden çok seviyorum. Beni hiç yormadan Pokemon'ları yakalayabiliyoruz Quick Ball sayesinde. Dwebble hem böcek türü hem kaya türü bir Pokemon. Bu da onu avantajlı yapan özelliklerden biri, iki türe sahip olması. Aynı zamanda fiziksel atağı ve fiziksel defansı oldukça yüksek ama hızı da bir o kadar düşük. Ve evrim geçirdiği zaman çok enteresan, daha da yavaşlıyor. Çünkü sırtındaki kaya büyüyor. Ve bizim bu Pokemon'a vereceğimiz nickname Greed olacak. Türkçe açgözlülük demek. Bakalım gerçekten de öyle mi Pokemon'umuz? Evet, burada yapacak bir şeyimiz kalmadı. Artık çölü terk edebiliriz. Söylediğimiz gibi şehre gidebiliriz. Tabii ki daha fazla devam etmeden önce Dowsing Machine'ımızı açıp bisiklete atlayıp aynı zamanda Pokemon'umuza, takımımıza yeni kattığımız Greed'e XP Share'ı vermeyi unutmuyoruz. Ah, yanlışlıkla çıktım mı? Tamam, hiç önemli değil. Takımımıza gelen her Pokemon mutlaka XP Share'ı üzerine alır. Bunu her zaman yapıyoruz. Bir bisikletimizle tam gaz şehre gidebiliriz. Artık önümüze hiçbir engel çıkmayacak. Doğruca şehre gidiyoruz. Tabi burayı saymazsak. Evet, ilk senede burada çok şey değişmiş. Daha önce burada bir geçit vardı ama şimdi buraya pasaj, AVM tarzı bir yer inşa edilmiş. Onun adı da Join Avenue. Burada karşınızdaki de buranın müdürü. Ve tek başına burayı işletemiyor. O yüzden birinden yardım istiyor. O kişi, o biri de tabii ki biz oluyoruz. Bizi gördü ve bizden yardım istiyor. Biz de bundan sonra buradaki yöneticilerden biri olduk. Ve yönetici olduğumuz için de bizden bazı bilgiler istiyorlar. Buraya yönetici olarak kaydolmamız için. Tabii ki biz bu bilgileri sallayacağız. Çünkü buraya yazdığımız bilgiler tamamen Wi-Fi ile alakalı. Karşı tarafa görünecek isim, adres vesaire bilgilerini bizden istiyorlar. O yüzden buradaki bilgileri tamamen sallayabiliriz. Ve yöneticimiz çok yoğun olduğu için birazdan yanımızdan ayrılacak. Başka bir randevusu varmış. Tabii ki plaza insanları böyle yoğun oluyorlar. Özellikle bu saatlerde. Hoşça kal, dikkat et kendine. Bedavadan müdür olduk. Oldukça iyi. Ve bu ablamız da bizden adres bilgisi istiyormuş. Onu da A diyerek yanımızdan sallayalım. Ve yolumuza tam gaz devam edelim.
Bu arada içerisi çok şık değil mi? Bence şahane bir yer olmuş. Ve böylece Nimbasa şehrine, yepyeni bir şehre vardık. Tabii ki yeni bir yere vardığımız an bisikletimizden iniyoruz burayı daha iyi keşfedebilmek için. Ve gelir gelmez burada bir kalabalık görüyorum. Battle Subway'in önünde. Savaş ve sür oldukça havalı değil mi? Bakalım burada neler oluyormuş. Duydum ki Gear istasyonunda savaşlar yapılabiliyormuş. Ben yeteneklerimi test etmek için geldim. Ve ne biliyor musun? Bunlar buranın patronları. Oldukça inanılmaz değil mi? Onlar buradaki en güçlü eğitmenler. Ve onlarla 2-2 savaşabiliyoruz. Sence de harika bir fırsat değil mi? Bana katılmak ister misin? Tabii ki katılmak isterim. Hadi şu patronlarla 2'ye 2 savaşalım. Bu arada ablamızın adı Rosa'ymış. Eğer yanlış telaffuz ediyorsam siz yorumlara doğrusunu yazarsınız. Ben de bundan sonra doğru şekilde telaffuz ederim. Rosa'yı gözüm bir yerden ısırıyor ama nereden bir türlü çıkaramadım ve 2-2'li mücadelemiz başlıyor. Bizim en baştaki Pokemon'umuz kimdi? Yılandı. Bakalım yılanını kullanırken Rosa da hangi Pokemon'u kullanacak? Ve karşı taraf ikili olarak çok havalı değiller mi? Aynı kıyafetleri giymişler, farklı renkteler ve birbirlerini gösteriyorlar. Oldukça havalı göründüler bence. Ve takım arkadaşımızın Pokemon'u da Divot'muş. Harika. Unova bölgesinin iki tane başlangıç Pokemon'u omuz omuza rakiplerine karşı savaşıyorlar. Bence oldukça cool. Biz de ile başlayalım. Tamam, ben Leaf Tornado'yla süper efektif vurmak için Boldor'a saldırıyorum. Bakalım Rosa burada ne yapacak? Boldor, Boldor. Tamam. Hedefimiz aynıymış. Harika. Zaten onun Sturdy Ability'si vardı. O yüzden tek yemiyordum. İkimizin de ayrı ayrı vurması bence iyi oldu. Ve böylece bir Pokemon'u aradan çıkarmış olduk. Kaldı bir rakip ve rakibimiz nedense Divot'a yükleniyor. Bu da benim hoşuma gitti. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın diye bir söz var. Tabii ki öyle değil. Burada rakibimizi yenmek için elimizden geleni yapacağız. Ve tabii ki ben süper efektif vurmadığım için ve defansif bir Pokemon kullandığım için verdiğim hasar çok fazla değil. Umarım Divot bundan çok daha iyisini yapar. Hayır, Divot da sadece izledi. Yapacak bir şey yok. Hasarı biz vereceğiz. Elinde sonunda Divot da saldıracaktır. Ben ıskaladım ama Divot Water Pulse'la tabii ki ıskalamayacak. Ama onu yenmeye yetmiyor. Onu Confused yaptı. Umarım kendine hasar verir ve fainted olur. Hayır. Divot tokat yemeye devam ediyor ve sanırım bu hamleden sonra fainted olacak. Bakalım bir sonraki Pokemon'u hangisi olacak Rosa'nın. Bu kadar zor bir savaş olmaması gerekiyor bu savaşın ama biraz şanssızız sanırım. Ben direkt katla dalıyorum. Herhalde onu faint etmeye yeter diye düşünüyorum. Aynen bu hamleyle bu ikiliyi yenmiş olduk. Rosa ile ben kazandık. Çak Rosa.
5200 Pokemon'ları saldık. Oldukça iyi zenginleşmeye başladık.
Bravo. Sizin Pokemon'larınızın kombinasyonu gerçekten inanılmaz. Ben Emmet. Kaybetmiş olabilirim ama iyi vakit geçirdim. Hadi bir daha oynayalım.
Bir ara. Tabii şimdi oynamayacağız. Teşekkürler iltifatlar için. Rosa, ben de bir yemek, çay bir şey düşünür müsün? Oldukça sıkıydılar değil mi? Teşekkür için bize bir ödül verecekmiş. Vereceği ödül de neymiş? Versus Recorder. Bu arkadaşlarımızla yaptığımız savaşları kaydedebileceğimiz bir alet. Tabii ki biz bunu kullanmayacağız. Çünkü bu daha çok Wi-Fi savaşlarında kullanabileceğimiz bir şey. Bizim de onlarla işimiz yok. İşe yaramaz itemler listesine bunu da ekleyebiliriz. Ama burada işimiz bitmedi. Hadi Battle Subway'e girelim bakalım içeride neler varmış. Ve bir sürü tren var. Bu trenlerden bazılarına binebiliyoruz, bazılarına binemiyoruz tabii ki. Bazıları dediğimde sadece bu zaten. Buna bineceğiz ve bununla nereye gidiyoruz? Bu tren nereye gidiyor abi? Anvil kasabasına. Anvil kasabasına yolculuk yapacağız ama orada çok fazla durmayacağız. Orada biriyle konuşup hemen geri döneceğim. Bu da bir itemi elde etmek için tabii ki. Selam ablacığım. Aa, Pansage. Nerede olabilir ki? Ashman Park'ta beraberdik. Ve müzikali gördüm. Daha sonra eve giderken o farklı trene bindi. Merak ediyorum nerede şimdi? Tamam, ablamız bir Pokemon'unu kaybetmiş. Pansage'ı. Bize de Pansage'ı bulmak yakışır tabii ki. Ablamıza yardım etmemiz gerekiyor. O yüzden Nimbasa şehrini biraz gezmemiz gerekiyor o Pokemon'u bulmak için. Hemen Nimbasa şehrine geri dönüyoruz. Anvil kasabasına daha sonra uğrayabiliriz Pokemon'u bulduktan sonra. Dön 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 ve merdivenden çık. Pekala, Nimbasa şehrinde başka ne yapabiliriz? Oldukça büyük bir şehir, o yüzden bisikletle ilerlemeye devam edeceğim. Ve ilk uğrayacağım yer tabii ki Pokemon merkezi. Çünkü yeni savaşlardan çıktık ve hemşire Joy'u görmeyeli gerçekten uzun zaman oldu. Onu çok ama çok özledim. Sen de beni özledin mi Joy? Hayır mı? Pekala. Özledim diyeceğin günü sabırsızlıkla bekliyorum. Pes etmeyeceğim. Pes etmek yok. Madalyacı abimiz burada. Tabii ki bize yine bir sürü madalya verecek. Ve onunla da konuşmayalı sanırım bayağı vakit geçti. Madalyalar onda birikmiş olsa gerek. Evet, madalyaları atmaya devam ediyor. Sanırım 3 tane aldık. Dördüncü var mı? Dördüncü yok. Teşekkürler. Ve buradaki abimiz onunla konuştuğumuz için bize kırmızı şartlardan veriyor. Bu şartlar da ileride işimize yarayacak. Teşekkür ederiz.
Peki Pokemart'ta bizi bekleyen neler var? Şöyle bir bakalım. Belki büyük repellerden vardır. Hayır, hala süper repel var. 13 tane repel de bize yeter, artar. Onun dışında status healer'lara hiç gerek yok. Onları direkt geçiyorum çünkü üzerimizde dondurmalar var. Dondurmaları kullanabiliriz. Super Pot, Hyper Pot. Super Pot da yeterince var. Hyper Pot'u da sağdan soldan toplarız. Pokemart'tan bir şey bulamadık. Oldukça üzücü. Ve bu abimiz çok güzel Technical Machine'ler satıyor. Gyro Ball bile var. Light Screen, Reflect, Thunder Wave ve ben tabii ki her zamanki gibi bir tane Thunder Wave alabilirim. Elbet bir gün Thunder Wave işimize yarar. Onun dışında Gyro Ball, Gyro Ball'a da daha sonra bakabilirim. Teşekkür ederim. Şehri gezmeye devam. Bu sefer neredeyiz? Battle Institute. Eğitmenlerin skill'lerini yani yeteneklerini test et. Bakalım. Aman tanrım, senin Versus Recorder'ın var. Eğer Versus Recorder'ın varsa sen arkadaşlarınla yaptığın savaşları kaydedebilirsin. Ama sadece en güçlü eğitmenler Battle Institute'ye gelebilir. Eğer şampiyonu yenirsen geri gel. O zaman Battle Institute'ye davet edileceksin. Hadi ama şampiyonu yenen kaç kişi var ki? O zaman Battle Institute'de kimler var? Sadece şampiyonu yenenler buradaysa. Eğer şampiyonu yenen o kadar insan varsa şampiyon neden şampiyon? Kafamızda deli sorular. Evet, burada gizli bir Thunderstone bulduk. Ve şehri gezmeye devam. Bakalım Nimbasa şehrinde ilk senede neler değişmiş. Üst kata çıkıyoruz. Bu teyzem hala burada. Teyze ver elini öpeyim deyip elini öpüyoruz ve tabii ki bize ödül olarak Sweetie Bell veriyor. Teşekkürler. Bunu Pokemon'umuza verip arkadaşlık seviyesini yükseltebiliriz. Şu andaki Pokemon'larımızın buna ihtiyacı yok tabii ki. İkinci eve girdik. İkinci evde bizi bekleyen herhangi bir şey. Pıp pıp pıp. Selam mavi saçlı abimiz. Tabii ki mavi saçlı abimiz de geçen sefer olduğu gibi, ilk sene önce olduğu gibi şimdi bize Sunstone veriyor. Bunu da bazı Pokemon'ların evrelerinde kullanabiliyoruz. Cottonee de bunlardan biriymiş. Şehri gezmeye devam. Bisikletimi atlıyorum. Şehrin güneyiyle işimiz bitti gibi görünüyor. Şimdi geldi sırada kuzeyi var. Small court, tenis ve basketbol. Büyük stadyum, beyzbol, futbol ve Amerikan futbolu. Bunların hepsi buradaymış. Bunları akşamları yapabileceğimiz etkinlikler. Şimdilik bunları es geçiyorum. Burada vakit harcamaya gerek yok. Ah, bir Pansage değil mi bu? Selam.
Ne? Anvil kasabasında bir eğitmen bu Pokemon'a mı bakıyor? Demek çok uzun bir yolculuktan geldin. Anlaşıldı. Onu geri götüreceğim.
Güzel. Arkadaşın Pansear'ını da böylece bulmuş olduk. Ama geri dönüp o ablayla konuşmamız gerekiyor ki ödülü alabilelim. Müzik tiyatrosu. Aa, yine mi sen? Olamaz.
Merhaba, nasıl gidiyor? Ben bu tiyatronun sahibiyim. Tanıştığıma memnun oldum. Ah, sen fenomenal bir eğitmen gibi gözüküyorsun. Biz burada ne mi yapıyoruz? Biz Pokemon'ları soyup giydiriyoruz. Sen de yapmak ister misin?
Tabii ki. Neden olmasın? Ben de Pokemon'ları giydirmeyi çok ama çok severiz. Tabii ki bunu yapmak için de Prop Case'e ihtiyacımız var. Abimiz bize Prop Case'i verdi ve şimdi de Prop Case'i bir kere denememizi istiyor. Peki bunu hangi Pokemon'da deneyelim? Grid'i takıma yeni kattık. Hadi Grid'in üzerinde bunu deneyelim. Hadi Pokemon giydirmece oynayalım. Şimdi sağ tarafta itemlerimiz var, kıyafetlerimiz var. Bunları Grid'in üzerine sürükleyeceğiz ve onu giydireceğiz. Bu kadar basit. Şimdi Grid'e ne yapsak? Şöyle bir kurdele takalım. Başka neyimiz var? Etek. Hayır, bu Pokemon'a etek giydiremiyoruz. Bu kadar mı yapabileceklerimiz? Aa, bir şapka gördüm. Az önce görünmüyordu, en yukarıda olduğu için herhalde. Şapkayı da takabiliriz bence. Tamam, harika. Bence bu kombin müthiş oldu. Tamamdır.
Ah, senin yeteneği var. Harika bir iş başardın.
Hadi ama. Kandırma beni. Bence rezalet oldu. Her neyse. Biz görevimizi yaptık. Prop case'i aldık. Tabii ki buradaki ablayla konuşmuyoruz. Bu abla 2 senedir aynı yerde bekliyor. Birilerine Technical Machine 49 vermek için. Yeter ki birileri onunla konuşsun. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Teşekkürler ablacığım. Şehri gezmeye devam. Bu yine güneyine gidiyoruz. Pansear'ı ne de olsa evine geri gönderdik. Artık Pansear'ın sahibiyle konuşabiliriz ve ödülümüzü alabiliriz. Aynı zamanda Anvil kasabasını henüz gezmedik. O kasabayı da gezmiş oluruz. O kasaba zaten ufak bir kasaba ve orada yapacak çok bir şeyimiz yok. O yüzden o kasabada çok fazla vakit kaybetmeyeceğiz. Selam.
O, Pokemon eğitmeni. Benim Pansear'ım için baktın değil mi? Teşekkür ederim. Çok bir şey değil ama al bunu.
Bright Powder harika bir held item. Bunu Pokemon'umuza veriyoruz ve yanılmıyorsam rakibin accuracy'sini düşürüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Çok kullandığım itemlerden biri değil ama belli olmaz, belki kullanabiliriz. Şimdi Anvil kasabasında nereye ziyaret etsek? Bu eve girmek istiyorum. Burada tren garında çalışan bir abimiz var ve oradaki kayıp eşyaları tabii ki topluyor. O kayıp eşyalardan birini de bize verecek. O bulduğu item de nadir şekermiş. Harika bir item. Daha iyisi olamazdı. Teşekkür ederiz.
Burada yapacak başka bir şeyimiz var mı? Gizli bir item yok gibi duruyor. Kuzeyde bir item yok. Aşağı inemiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Basıp gidiyoruz. Harika. Nimbasa şehrine geri döndük. Nimbasa şehrini talan etmeye devam edebiliriz. Hala şehirde yapacaklarımız var. Şehrin güneyini tamamladık. Kuzeyini tamamladık. Şimdi kaldı doğusu. Doğusunda da Amusement Park var. Amusement Park'ı hatırlarsanız oraya girmek istiyoruz. Bakalım bakalım burada neler varmış. Tamam. Girer girmez sağ tarafta bir tane düşmüş item buluyoruz. Bu birinin kaybettiği X-Transceiver ve onu bulur bulmaz çalmaya başlıyor. Bakalım arayan kimmiş? Merhaba. Evet, bu doğru. Ben bu X-Transceiver'ın sahibiyim. Şimdi eski X-Transceiver'ı kullanıyorum. O yüzden sadece ses var, görüntü yok. Üzgünüm. Onu bulduğun için teşekkürler. Açıkçası hemen gelip onu almak isterim ama işlerim yüzünden çok meşgul olduğum için şu an oraya gelemeyeceğim. Eğer sıkıntı yoksa onu benim için bir süre taşıyabilir misin? Ah, gerçekten mi? Sorun yok mu? Çok ama çok teşekkür ederim. Benim adım... Hayır, Yensi. Benim adım Yensi. Ve sen Emre. İşler sakinleştiği zaman onu gelip senden alacağım. Onu benim için baktığın için teşekkür ederim. Görüşürüz. Ne demek? Senin X-Transceiver'ın benim X-Transceiver'ım demek. Hiç problem yok. Ve eminim ki karşılığını alacağız. Yani umuyorum. Evet, sepette gizli bir item var. O item bir revive. Ve. Selam güzellik. Burada ne yapıyorsun?
Sen kimsin? Benimle savaşmak mı istiyorsun?
Evet.
Onlar beni gerçekten malikaneye geri dönmemi istiyorlar değil mi? Pekala. Senin düşmanın olacağım Pokemon Savaşı'nda. Şimdi dinle. Anlaşma şöyle. Eğer kaybedersen gözümün önünden çekip gideceksin.
Pekala. Savaşımız başlıyor. Sanırım ablanın bir derdi var. Oo, ablamız manken galiba. Duruşu hiç fena değil. Bir derdi var birileriyle. Biz de onlardan biri sanıyor. Ama kesinlikle alakamız yok. Neden bahsettiğini hiç bilmiyorum. Ama bizim için fark etmez. Burada bir Pokemon savaşının ortasındayız ve Pokemon savaşını yapmak zorundayız.
Evet, rakibimizin accuracy'sini düşürdük. Hiç fena değil. Ama onu yenmeye yetmiyor. Sanırım iki defa daha vurmamız gerekiyor en azından. Bir kere daha accuracy'sini düşürürsek en azından defansif anlamda kendimizi iyi hissedebiliriz. Iskalayacağını tahmin ederek. Ama bir kere daha charge'ı kullandı. Bir kere daha vurursa başımız belaya girebilir. O yüzden onu burada fainted etmeliyiz. Hadi yılan, ıskalama sakın. Iskalamadı. Vurdu ve fainted etmedi ama hiç vuramadık. Çok ama çok kötü. Başımız biraz belada olabilir. Bu el onun işini bitirmeliyiz. Kat. Harika. Tamam. Onun bir Pokemon'u var değil mi? Yanılmıyorum herhalde. Ve Grid'imiz XP Share ile beraber 22 level oldu. Böylece bu güzelliği yendik. Ya adı güzellikmiş. Beauty diye geçiyor. O yüzden öyle diyorum. Yoksa tabii ki Hemşire Joy'un üzerinde güzel yoktur. Pıp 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 pıp.
Sen kimsin? Seni daha önce malikanede görmedim. Ve organizasyonun ya da hastanenin bir üyesi gibi gözükmüyorsun. Aa, ne? Sadece savaşmak mı istedin? Ya da dönme dolaba binip konuşmak mı istedin? Pekala o zaman. Hadi beraber dönme dolaba binelim. Hadi acele et.
Evet, baş başa bir kızla dönme dolapta seyahat ediyoruz.
Acaba dışarıdan bizi görenler çift sanar mı?
Bence sanar. Çünkü çok öyle görünüyoruz.
Bu spottan hareket etme. Ve böyle kal. Camdan dışarı bakmak tehlikeli olabilir. O yüzden direkt bana bak.
Oo, sanırım manita yaptık. Evet. Oldukça romantik bir gün geçirdik arkadaşlar ama tabii ki bu aramızda. Joy bunu bilmeyecek. Ve bizim niyetimiz o değildi. Sadece Pokemon savaşı yapmak istiyorduk ve Amusement Park'ı gezmeye devam. Buralarda item var mı? Evet, bir şey bulduk. Bulduğumuz item de Paralyze Heal. Pıp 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 pıp.
Belki de sen...
Hayır, bir dakika. Bu abinin sesi böyle değildi. Belki de sen mücadelecisin. Üzgünüm. Salon lideri şu an burada değil. Ama nereye gittiğini biliyorum. O roller coaster'da. O Amusement Park'ın girişinde. Pekala. Teşekkür ederim amcamız ama bunu sonraki bölümde yapacağız. Çünkü bu bölümün sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.